Aa, geldin mi? Görmedim geldiğini.
Sana bir şey söylemek için geldim. Çıkacağım yine.
Söyle. Ne bu?
Bu başka bir hayat. Zeytin ağaçları arasında küçük bir taş ev. İkimize de yeter diye düşünüyorum. Elmas, zamanı geldiğinde bu hayatı benimle paylaşır mısın?
Evet. Kızım nerede kaldın? Çok merak ettik Firuze.
Sahilde yürüyüşe çıktım.
Sonra?
Sonra uçak bileti aldım. Mercan'a ve kendi adıma. Artık eski işime geri dönüyorum. Gidiyorum buradan.
Elinde bir kız çocuğu, karnında bir bebek ve bensiz. Nereye gidiyorsun sen Firuze?
Firuze, doğru zaman değil.
Artık burada olmamın hiç kimse için bir anlamı yok.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.